Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere Instagram'da beyaz ekran hatasına nasıl bir çözüm bulabiliriz? Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma aşağıdan abone olup bu videoya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz videoya geçiş yapalım. Videoyu bu telefon üzerinden göstereceğim. Evet arkadaşlar, ekran kaydını başlattık. Zaten ekranda da gözüküyordur. Şimdi birkaç tane yöntem göstereceğim. Bu sayede beyaz ekran sorununa çözüm bulabileceksiniz. Ve çözüm eğer işe yararsa da aşağıda yorumlar kısmında işe yaradı tarzında yorumlar yapmayı da unutmayın. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Şöyle Play Store'a giriş yapıyoruz. Buradan direkt Instagram yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bazen Instagram yeni bir şeyler katıyor ve hep güncelleme alıyor. Sizin telefonunuzda otomatik güncelleme açık değilse Instagram'ınız güncellenmiyor ve eski sürümü kullanıyorsunuz. Bundan dolayı da bazı hatalarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden Play Store'a girip arada Instagram'ı böyle güncelleyebilirsiniz. Şu an benim telefonumda güncelli durumda. Bu ilk yöntemde arkadaşlar. Eğer bu yöntem işe yaramadıysa şimdi ikinci yöntemi göstereceğim. Yine Play Store'da kalıyoruz ve buradan Instagram'a tıklayalım şu şekilde. Bakın buradan böyle aşağı indiğimizde beta programı var. Beta programına eğer katıldıysanız bundan çıkış yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben katılmamışım. Buna böyle katıl diyerek katılabiliyorsunuz. Eğer siz daha önceden katıldıysanız da bu beta sürümünden çıkarak bir de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Hemen diğer yönteme geçiş yapalım. Şu şekilde bunları kaldırıyoruz. Arkadaşlar hemen buradan telefonunuzun ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şöyle direkt giriş yapalım buradan. Aşağıya geliyoruz. Bakın uygulamalara tıklayalım. Buradan tekrardan uygulamalar diyoruz. Evet, uygulamalara bastıktan sonra buradan direkt Instagram'ı buluyorsunuz. Şöyle bulalım hemen. Gördüğünüz gibi 424 MB yer kaplıyormuş. Buraya geldikten sonra ilk başta ön bellek verilerini siliyorsunuz. Sonra yukarıda verileri sil diyor. Gördüğünüz gibi ben de Instagram 1.23 GB yer kaplıyormuş. Bu arada arkadaşlar verileri sildikten sonra sizin Instagram'daki şifreleriniz, kayıtlı hesaplarınız siliniyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Eğer şifrelerinizi falan bilmiyorsanız verileri boşuna silmeyin. Hesabınızla uğraşabilirsiniz yani geri almakla. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Hemen geçelim bir diğer yönteme. Şöyle buradan çıkış yapıyoruz. Yine gördüğünüz gibi uygulamalara geri geldik. Buradan aşağıya inelim. Burada arkadaşlar Google Play hizmetleri var. Şöyle bulalım hemen.
Bir diğer yöntem de ise Google Play hizmetlerini silmemiz lazım. Silmemiz derken yine bunun verilerini silmemiz gerekiyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle depolamaya bir kere daha basalım. Bakın buradan depolamayı yönet, ön belleği sil. Yine aynı şeylere basıyorsunuz ve siliyorsunuz. Ondan sonra Play Store'a girmeniz biraz saniye, yani biraz uzun zaman alabiliyor. Yani bu 10-15 saniye gibi bir sürelere yakın süreler oluyor. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. En son çare de buradan gelip Play Store'dan geliyorsunuz ve buraya tıklayalım. Uygulama klonlama. Buradan bir tane bakın çoklu hesaplar diye bir şey var. 16 MB zaten. Bunu indirerek Instagram uygulamasını klonlayıp tekrardan o klonladığınız şeyle Instagram'la giriş yaparak beyaz ekran sorununa çözüm bulabilirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.